Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir seriden merhaba diyorum. Marmara'ya geçiş yapma kararı aldım. Bunun sebebi Barbaros Event yok. Takvimi inceledim. Marmara efsane dökülüyor. Hem yardımsız, epsiz. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Özellikle bedensel açtım ki büyülü silah açmadım. Büyülü silahla çok daha iyi yerlere gelebiliriz diye. Savaşçı açtım. Bu arada bu da benim şamanım. İkisini birlikte kasacağım. ShamanKing YouTube diye. Bunda takılacağız. Farm yapacağız. Bunu da geliştireceğiz. Şamanla da bir şeyler yapacağız. Sadece savaşçı değil. Hep beraber hedefimiz şampiyona kadar çıkmak. Bu kardeşimize Türkmen 77'ye selam olsun. Tanımıyorum ama. Gelebildiğimiz en iyi yere geleceğiz. Yani Jotun'a gireceğiz, Nemere'ye gireceğiz, Razador'a gireceğiz. Elimizden gelen en iyisini yapacağız. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Bu arada Barbaros'taki çarları kesinlikle bozmuyorum. Oradan da farm yapacağım. Oradaki farmı işte size gösteririm. Beraber takılırız, biraz o atarız, bir piyasa bakarız. Event olur, onlara katılırız. Ama hedefimiz biraz daha Marmara'ya kayıyor. Oyuncu kitlesi olsun, eventler olsun dediğim gibi. Bir ton şey var. Balıkçılık falan filan. Bir de yüzük var. Ben daha önce hiç yüzüklü böyle aşırı miktarda çar kasmadım. Yani çıkarttıysam da 3-4 gününe çıkartıp dalgasına bakıp geçtim. Şimdi bakalım yüzük ne kadar etki ediyor. İnsanlar nasıl? Bir lonca kurarız veya bir loncaya gireriz. Bakalım nereye olacak. Geldik bakalım oyuncu görevleri. Evet. Kılıcı alalım ya şimdilik. Ben biraz otomatik alıp bırakacağım böyle. Burada takılsın beraber zaten. Grubu kurdum. Bakın arkadaş dediğimi yapıyor diyecektim de galiba arkadaş ne düşürüyor ki burada? Şu bir yandan yaklaşalım. Ne ayaksın hocam sen? Bütün görevleri yaparken falan filan değil de böyle önemli komik güzel yerleri falan gösteririm. Şunları bakalım. Abi bunlar belki para eder, belli mi olur? Yeni başladık. 3-5 demeyeceğiz, toplayacağız. App çekmeyeceğimi zaten belirttiğim için bunlar lazım olur. Bunları toplamak sanırım ban sebebi değil ama hilecilerinki ban sebebi diye biliyorum. Dikkat edin onlara da. Aynı şekilde grup kurmak falan da ban sebebi hilecilerle. Tertemiz abi. <laughs> İyi, güzel. Bunlar para etmezdi ya. Şimdi diyeceksiniz ki aga o zaman bize dediğin taktikleri niye yapmıyorsun? 5 çar açmıyorsun falan. Benim bilgisayarım 5 tane okçuyu açıp da kasacak kadar iyi değil. Bunu hani yapabilen olursa yapsın. Ben daha olayın zevk kısmındayım. Malum hani YouTube'a yükleme kısmında olduğum için hedefim beraber yavaş yavaş gelişmek, takılarak, arada VS atıp işte arada KS atarak falan. O yüzden 5 tane çarı aç otomatik. Oo, okey düştü, güzel.
Direkt şey yapmak derdimiz değil. Bak keyfini ala ala takıla takıla yorum atabilirsiniz. Şunu yapalım bunu yapalım diye. Ben bu arada full STR'ye vereceğim. HP'ye vermeyeceğim. HP'yi bir şekilde kurtarırız. Normalde 2 STR 1 HP olarak gidiliyor yeni başlarsanız ama ben böyle daha şey böyle ya. Daha hard gidelim yani. Şu arkadaşımız Kayra. 9 verdi. Bu da benim gibi bırakmış. Bir 5 şey alalım, skill'leri alalım, ben geliyorum gene. Oo, bak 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 yerde neler bulduk. Bu arada yerde bunu buldum ve bu görevi de yaptım. Şunları, oha. Bunlar para ediyor mu ya? Şunları şöyle bir koyalım da. Şu buzlu uçu alalım ama. Kimseye dilenmedim ha. Burada yerde biri atmış. Eğer zırh planları kask ediyorsa güzel. Yani 1-2 M 1-2 M dolar yani. Ya bu server dolu dediler de bilmiyorum çok fazla, şunu ben attım. Para etmiyor zaten, sıfır yak. Çok fazla kişi var mı bilmiyorum ya ama CH6'dayım galiba, değil mi? Aynen. Marketi aç. Neyse bu 16K <laughs> iyi para. 2K'ymış şunlar. 50 yank. 0 yank zaten bu. 1.5. Oo güzel XP uçtu şu. Bu da 200'lü. Çok iyi. Şunları satalım ya. Sen de git, bir işe yaramıyorsun zaten. Orada kasılamadım. Şu tarafa doğru götüreceğim. Biraz da şuralarda takılalım. 5 şey olmadan geldim ama maksat şunları göstermekti. Gayet güzel şeyler. İşimizi görür yani. Nereden geldiğini görün. Bu ne? Şimşek çağırma silemesi. Bu boş. Bunu geç. Hadi biraz daha kasalım. Geliyorum. İlk metnimizi bulduk. <laughs> Şu Letrus diye bir arkadaş sağ olsun yardımcı oluyor. Sana çok teşekkür edelim diyelim. Yani inşallah keseceğiz bugün. Ne attı? <laughs> Bir şey atmadı ama bu haksızlık ya. Üzdü. İlk metin boş abi. Galiba arkadaş vurdu diye ama zaten tek başıma kesemeyecektim. Teşekkür ederim. Evet geldik en büyük yere abi. Şimdi 30'a kadar zihinselde durup pot basmadan takılabiliriz veya bedensel olup daha zevkli bir hayat sürebiliriz bence. Ben abi bedenseli seçiyorum nick'ten de ötürü. Hepsini de hava kılıcına veriyorum. Hadi abi hakkımızda hayırlısı olsun.
Bir metin daha bulduk. Carmenella diye bir arkadaşla. Şimdi ona yapıştık, bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Yani hiçbir şey çıkmadı. Neyse. İki metin bulduk, tertemiz, ne güzel. Kesmeye devam. Evet arkadaşlar, böyle bir mevzu oldu. Bir göstereyim size. Bir adam geldi, <laughs> selamünaleyküm, yeni başında hocam yazdı. Evet yazdım, nereye kayboldun dedi. Çok item verdi. Biraz para verdi, bir de şunları verdi. Biraz dedim de bu arada 9M 9 işte bayağı verdi. 9M küsür. Çok teşekkür ettim. Görüşürüz dedi. Adamı tanımıyorum. Yani garip oldu biraz. Ama çok teşekkür ederim. Acayip işimize yarayacak bir şey. Bu arada cennet küpe buldum. Hadi onu da alayım. Satarız. Olur, yeriz yeriz. Şimdi şunları aldım. Bir artı basacağım. Üzerimizdeki de artı 0 zaten. Ben bunları artı 6 basıp geleyim. İlk metni kestik. Kutsama kağıdı çıktı. Gayet okey. Bir kardeşimize şurada metin kesiyor. Metin kesiyor diyorum. Balık tutuyor. Şimdi diğerine gidelim. Şöyle bakalım. Ben bunu da kesip geliyorum. Ha gayret. Evet, ilk beceri kitabımızı aldık abi. Büyülü keskinlik. Mükemmel. Ulan keşke bunu artı 6 bassaydık ya. Bu çok iyi duruyor abi. Ben bir C'ye falan atayım. Bir etrafa bakayım. Metin bulursam gelirim gene. Arkadaş ETP kasıyormuş. Dedim size bir şaman lazımdır. O da ETP'sini bitirmiş ama bir level kasacakmış. Sonuçta bir level bir leveldir abi. Yapışacaksın böyle şeylere. Şunu da verelim. Bunda ilk SP'yi fullüyorum. Ondan sonra geri kalanla beraber bakacağız şamanı ne için kullanacağımıza falan. Teşekkür edelim. Adam ayıp olmasın yani. Bir level kasacağım dedi. Bir level kastı. Arkadaşlar Sinan Keskin'i bulduk. Ops. Terso geldi. Şunları bir keselim. Herhalde o da şey yapıyor. Şuradan ekle çıkar carçurtlar var ya silahlara. Ulan ölmeden. Adam o kadar tankladı madem. Biz de keselim, bir kalp atalım.
Ha. Pardon kanka. İyi, videoyu burada bitirelim. Hazır Sinankeskin de varken hep beraber bir kapanış yapalım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bir like, bir abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.